Samsung cihazlarda iki hoparlörü aynı anda bir cihaza nasıl bağlayabiliriz? Samsung'un One U I iki nokta sıfır ve üzeri sürümlerde sunduğu dual audio aynı anda iki Bluetooth hoparlörüne veya kulaklığa ses göndermemizi sağlıyor. Elimde iki tane Bluetooth hoparlör var. Hadi bunları hemen bağlayalım.
Bluetooth mode.
İki cihazda da Bluetooth modunu açtıktan sonra telefondan Bluetooth'a geliyoruz ve sırasıyla iki cihaza bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra bildirim panelini aşağıya kaydırıyoruz ve medya çıkışına tıklıyoruz. Medya çıkışında bağlandığımız cihazların listesini göreceksiniz. Burada sadece ilk bağlandığımız seçili. Ben ikisine bağlanmak istediğim için ikisini seçiyorum ve ses seviyelerini kendi kafama göre ayarlıyorum. Başka da bir şey yok. Sadece deneyelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Eğer bu videoya beş yüz beğeni gelirse aynısını iPhone'da ve üçüncü parti uygulamalarla veya başka aletlerle nasıl yapılır onu göstereceğim.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.